evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. İbrahim'in tanrısı, Nuh'un tanrısı, Musa'nın tanrısı, Davut ve Süleyman'ın tanrısı, İsa'nın tanrısı ve adı övülmüş olan cihanın beklediği son peygamberin tanrısı. İnsanları hidayet erdirmek için insanların içinden peygamberler çıkarmıştır. Allah bütün zalimlerin cehennemde yanacağına söz vermiştir ve cehennem putperestler için korkunç bir yerdir. Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Tutuklayın onu. Durun. Hadi. Durun. şey Jüpiter aşkına be. Maximilianus neler söylüyorsun sen neler? Maximilianus'un oluşturduğu tehdidi defalarca dile getirdim. Ancak kimse beni ciddiye almadı. Hiç kimse. O yalnız değil. Biz de Maximilianus'un sözlerini tasdik ediyor ve inanıyoruz. Bizler onun yanındayız. Biz Jüpiter, Apollon, Mars, Siben, Herkül ve Adrianus ya da Başka başka adlardaki tanrıları tanımıyoruz. Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Susturun onu. Sakin ol, sakin ol imparatoriçe. Sakin ol efendim. Sakin ol. Lütfen olun. sakin ol. Biz ezeli ve ebedi olan, gücü her şeye yeten evrenin mutlak hakiminden başkasına boyun <Gülüyor> eğmeyiz. <Gülüyor> Şu üç durumda karar vermekten kaçınırım. Öfkelendiğimde, sarhoş olduğumda ve korktuğumda. Hmm. Diokletianus, sen de onlara katılmak istemez misin? Ben be, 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 ne, ne, diyeceğim diyeceğimi Peki de, ya siz sevgili Julius? Utanmayın, söyleyin! Onlara katılmalıyız. Peki imparatoru öldürme planımız ne olacak? Onlar imparatoru çoktan öldürdüler. İmparator bundan daha iyi bir şekilde öldürülemezdi. İçinizden onlara katılacak olan kimse var mı? Evet. Hala onlara katılmak isteyen kimseler var. Evet, biz de onlara katılıyoruz. Biz onların yanındayız. Kardeşlerimizin söylediği her şeyi bizler de onaylıyoruz. İmparator da hepimiz gibi bir insandır. Hepsi o kadar. Daha ne zamana kadar sizin gibi bir insan olan, bu imparatora, ya da taştan, gümüşten ve altından yaptığınız heykellere tapacaksınız? Bizim Tanrımızın ne bir ortağı ne de bir oğlu vardır. Bu evrenin de Allah'tan başka bir düzen vereceği ihtiyacı yoktur. Onlar Tanrılarımızı kısırdı. Onlar da artık inançsızlardan oldular. Onlar için vereceğim oldular. karar çarmıha girilmek olacak. Bu maskaralık ne diyor Kuretiyan? Söyler misin? Ekselansları, bu adi yaratıklar asillerin ve babalarının inancını bırakarak... ...kölelerin ayak takımının dinine girmişler efendim. Ben de ne olduğunu anlayamadım. Bunu ben de görüyorum. Bunlar senin sarayında ne arıyor? Efendim bu densizler... Romalı asilzadelerin çocukları. Babaları yıllarca büyük Roma İmparatorluğunun gölgesinde iftarla yaşadılar. Bilmiyorum ekselansları, siz daha iyi bilirsiniz. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bunların niçin delirdiğini bilmiyorum efendim. Bunların hepsi delirmiş. Dili sizlersiniz, biz değiliz. Tahtadan ve taştan kendileri gibi tanrı oyup ona tapanlara deli denir. Evet sizler delisiniz. Sizler yaratıcınızı tanıyacak yerde elinizle yaptığınız putlara tapıyorsunuz.